Türkiye Cumhuriyeti'nin özgürlük ve bağımsızlığının tescillendiği Lozan Barış Antlaşması 24 Temmuz 1923 tarihinde imzalanır. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı Devleti'ne dayatılan Sevr Antlaşması'nı kabul etmeyen Türkiye Büyük Millet Meclisi, Misak-ı Milli sınırlarını işgalden kurtarmak üzere Kurtuluş Savaşı'nı yürütür. 30 Ağustos 1922'de kazanılan zaferin ardından sıra Türkiye'nin uluslararası alanda tanınan saygın bir devlet olarak ilanına gelir. Dışişleri Bakanı İsmet Paşa, Sağlık Bakanı Rıza Nur ve Trabzon Mebusu Hasan Bey'den oluşan Türk heyeti, İsviçre'nin Lozan kentinde 8 ay süren müzakerelerde ülkenin tam bağımsızlığı ve Dünya Savaşı galibi devletlerle eşit haklara sahip olunması için yoğun çaba harcar. Britanya İmparatorluğu, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Romanya ve Sırp Hırvat Sloven Devleti ile imzalanan antlaşmayla Türkiye'nin sınırları belirlenir. Azınlıklar konusu karara bağlanırken Osmanlı Devleti zamanındaki kapitülasyonlar kaldırılır. Savaş tazminatı ve eski borçlara ilişkin taleplerse Türk heyetinin çabalarıyla makul düzeye çekilir. Lozan Antlaşması'nın boğazlarla ilgili hükümleri ise 1936 yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde Türkiye lehine revize edilir. Türk Posta Teşkilatı 1 Ocak 1924 tarihinde üzerinde Atatürk'ün kalpaklı resmiyle eski yazıyla Hatırayı Sulh yazısının yer aldığı 8 parçalık anma pulunu tedavüle sunar. Yeşil, mor, pembe, açık kahverengi, koyu mavi, turuncu ve zeytuni kahverengi pullar oldukça yüksek tirajla basılır. Antlaşmanın 25. yıl dönümü için 1948'de İsmet İnönü'nün fotoğrafıyla imza töreninin tasvir edildiği 2, görüşmelerin gerçekleştirdiği binanın resmedildiği 2 parça olmak üzere 4 parçalık anma pulu tedavülüne sunulur. PTT 1973 yılında ise Lozan Barış Antlaşması'nın 50. yılı temalı anma pulu basar.